Hoş geldiniz. Bu videoda yirmi iki Ekim altın fiyatları ne kadar oldu bundan bahsedeceğim. Abone olup beğenirseniz sevinirim. Gram altın ne kadar, alış fiyatı beş yüz kırk sekiz T L iki kuruş, satış fiyatı beş yüz kırk sekiz T L dokuz kuruş. yirmi iki ayar bilezik gramı ne kadar, alış fiyatı dört yüz doksan üç T L doksan yedi kuruş, satış fiyatı dört yüz doksan sekiz T L kırk iki kuruş. Cumhuriyet altını ne kadar, alış fiyatı üç bin beş yüz otuz bir T L, satış fiyatı üç bin beş yüz seksen altı T L. Yarım altın ne kadar, alış fiyatı bin yedi yüz yetmiş T L, satış fiyatı bin sekiz yüz iki T L. Çeyrek altın ne kadar, alış fiyatı sekiz yüz seksen beş T L, satış fiyatı dokuz yüz bir T L. Reşat altın ne kadar, alış fiyatı üç bin beş yüz altmış üç T L kırk yedi kuruş, satış fiyatı üç bin altı yüz on sekiz T L doksan beş kuruş. Kulplu Reşat altın ne kadar, alış fiyatı üç bin beş yüz altmış beş T L altmış dokuz kuruş, satış fiyatı üç bin altı yüz yirmi bir T L iki kuruş. yirmi iki ayar altın gramı ne kadar, alış fiyatı dört yüz doksan iki T L yetmiş altı kuruş, satış fiyatı beş yüz on bir T L seksen iki kuruş. on sekiz ayar altın gramı ne kadar, alış fiyatı dört yüz T L altı kuruş, satış fiyatı dört yüz T L on bir kuruş. on dört ayar altın gramı ne kadar, alış fiyatı iki yüz doksan dokuz T L doksan bir kuruş, satış fiyatı üç yüz elli sekiz T L doksan iki kuruş. Kapalı çarşı ziynet iki nokta beşli ne kadar, alış fiyatı sekiz bin altı yüz on altı T L sekiz kuruş, satış fiyatı sekiz bin yedi yüz elli üç T L dört kuruş. Kapalı çarşı ziynet beşli ne kadar, alış fiyatı on yedi bin dört yüz kırk yedi T L elli altı kuruş, satış fiyatı on yedi bin yedi yüz seksen altı T L otuz dört kuruş. Altın fiyatlarının düşmesi dileğiyle, başka videolarda görüşmek üzere.